Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Dolabın önündeki kitabı okudum. Dolabın önündeki kitabı treni. Dolabın önündeki kitabı ayakta. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, okudum sözcüğünü yazmalıyız. Hemen okudum sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Dolabın önündeki kitabı okudum. Tekrar okuyalım. Dolabın önündeki kitabı okudum. Tekrar okuyalım. Dolabın önündeki kitabı okudum. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Tuğba beslenme kabına senin koydu. Tuğba beslenme kabına kek koydu. Tuğba beslenme kabına burası koydu. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, kek sözcüğünü yazmalıyız.
Hemen kek sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Tuğba beslenme kabına kek koydu. Tekrar okuyalım. Tuğba beslenme kabına kek koydu. Tekrar okuyalım. Tuğba beslenme kabına kek koydu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Bir biberi kimin böldük? Bir biberi akıl böldük. Bir biberi ikiye böldük. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, ikiye sözcüğünü yazmalıyız. Hemen ikiye sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Bir biberi ikiye böldük. Tekrar okuyalım. Bir biberi ikiye böldük. Tekrar okuyalım. Bir biberi ikiye böldük. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Burak'la birlikte oyun oynadık.
Burak'la birlikte kekimi oynadık. Burak'la birlikte tombul oynadık. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, oyun sözcüğünü yazmalıyız. Hemen oyun sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Burak'la birlikte oyun oynadık. Tekrar okuyalım. Burak'la birlikte oyun oynadık. Tekrar okuyalım. Burak'la birlikte oyun oynadık. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Ben on bir tane balık mayo. Ben on bir tane balık balon. Ben on bir tane balık tuttum. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, tuttum sözcüğünü yazmalıyız. Hemen tuttum sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Ben on bir tane balık tuttum. Tekrar okuyalım. Ben on bir tane balık tuttum. Tekrar okuyalım. Ben on bir tane balık tuttum. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu cümledeki boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcüklerden hangisini yazmalıyız? Bunu bulmak için boş bırakılmış olan yere yukarıdaki sözcükleri sırayla koyarak deneyelim. Hangisini koyunca cümle anlamlı oluyorsa doğru cevap odur. Haydi başlayalım. Börekleri bölüp bölüp eliyle. Börekleri bölüp bölüp yedi. Börekleri bölüp bölüp yemek. Sizce boş bırakılmış olan yere hangi sözcüğü yazmalıyız? Evet, yedi sözcüğünü yazmalıyız. Hemen yedi sözcüğünü işaretleyip cümledeki boş yere yazalım ve cümleyi hep birlikte okuyalım. Börekleri bölüp bölüp yedi. Tekrar okuyalım. Börekleri bölüp bölüp yedi. Tekrar okuyalım. Börekleri bölüp bölüp yedi. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Cümleleri harika bir şekilde tamamladınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Cümlelerde boş bırakılan yerleri kendiniz tamamlayın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.